Bugün bir video çekiyorum. Prime deneyeceğiz. Setup'ımı görebiliyorsunuz zaten, çok güzel. Prime deniyoruz. İlk defa. Ee, arkasında bir yerde. He, evet. Burada çalkalayın güzelce diyor. Şimdi çalkalayacağız. Açmadan önce yani. Tamam. Tek elle yapmak bunu çok zor. Tamam. Lan niye açamıyorum? Siz şuna bakın. Birazcık. Bakın çok güzel. Şimdi prime'ımıza da. Oh, çok güzel kokuyor. Böyle jelibon gibi kokuyor. Tadı garip böyle. Hmm, tadı nasıl desem. Böyle enerji içeceği gibi. Meyveli ama B vitamini var. Bunlar var işte. Bay bay arkadaşlar.